Kısa bir aradan sonra tekrardan merhabalar. E, bu videomuzda Docker Compose kullanılarak e, nasıl servis deploy ederiz ondan bahsedeceğim. Bunun için de iki tane örnek servis seçtim. E, bir tanesi Glances adı verilen bir e, monitoring sağlayan bir servis. Sunucumuzun kaynaklarını gösteren bir servis. Diğeri de aslında e, Coolify içerisindeki hazır servislerde bulunan Ghost adı verilen bir blog platformu. Fakat ben hazır servislerle kurmak yerine bunu Docker Compose'da nasıl kurabiliriz? Bundan bahsedeceğim bu videoda. Ee, şimdi aslında ilk servisimiz olan e, Glances'ten size biraz e, bahsetmek istiyorum. E, bu Glances'in hikayesi şuradan geliyor. Bir önceki kullandığımız Coolify versiyonu olan V üçte aslında sunucunun kaynaklarını görüntülemek için e, bize bir arayüz veriyordu Coolify. Atıyorum işte ne kadar işlemci kullanılıyor, o anki yük ne kadar vesaire. E, V dörtte bunu kaldırdılar. Artık sunucunun ne kadar kullandığını göremiyoruz. Daha beta'da olduğu için henüz geliştirme aşamasındadır diye tahmin ediyorum. Bunun için ben e, bu Glances adı verilen servisi kullanıyorum. E, aslında Glances'ın olayı benim için bundan ibaret. E, şimdi yavaştan kuruluma geçelim. E, zaten herhangi bir proje kalmadı sunucumda. Temizledim bir önceki projeleri. Yeni bir kaynak diyorum ve Docker Compose'u seçiyorum buradan. Bu sunucuyu seçiyorum ve buradaki Docker'ımı seçiyorum. Ardından benim buraya bir Docker Compose dosyası koymamı istiyor. Geliyorum. Buradan Glances'ın kendi Docker Compose'unu alacağım ben. Burada en lightweight olan Docker Compose şu olduğu için bunu şimdi kopyalıyorum ve buraya yapıştırıyorum. Daha sonra save ettikten sonra Coolify benim için bir bunu proje oluşturuyor. Settings'e geliyorum. Tabii ki de buna bir domain bağlamam gerekiyor. Buna domain bağlamak için ise zaten benim buraya wildcard domainim yönlendiği için bir önceki videolarda anlatmıştım. Ben monitoring subdomain'ini kullanmak istiyorum. Git network. Save ediyorum. Ne oldu? Bu projeye bir domain bağlamış olduk. Docker Compose'umuz belli. Daha sonra deploy diyeceğim. İlgili imajı, Docker Compose'da kullanılan imajı indirecek ve daha sonra projeyi çalıştıracak. Docker Compose'un içeriğini de şöyle göstereyim. Bu aslında bizim koyduğumuz içerik. Üstüne de aslında Coolify kendi eklemeler yaparak buna bir domain yönlendirmesi yapmasını sağlıyor. Ve aslında bu servisle ilgili bütün bu label'ları buraya otomatik olarak ekliyor. Save etmiştik zaten. Deploy diyelim. Ben daha önceden Docker, daha doğrusu Glances Docker imajını indirdiğim için ekstra bir indirme işlemi yapmadı. Var olan lokalden hemen projeyi başlattı. Şimdi gördüğünüz gibi proje sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Loglara gelip bakarsam gördüğünüz gibi altmış bir iki yüz sekiz numaralı portta sunucunun başladığını, uygulamanın başladığını görebilirsiniz. Daha sonra links'e geliyorum ve giriyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bu projeye girmeyecek. Bunun ise sebebi şu.
Az önce de loglarda gösterdiğim üzere altmış bir iki yüz sekiz numaralı portu kullanıyor arkadaki bu servis. Da Coolify içerisinde portu da yönlendirmek istiyorsak buradaki domain bilgimizin sonuna bir iki nokta altmış bir iki yüz sekizi ekliyoruz. Yani aslında arka tarafta hangi portu kullandığını buradan belirterek domaininizle gittiğiniz zaman arka planda o porta yönlendirmesini sağlıyorsunuz. Şimdi save ediyorum tekrardan. Ee, tekrardan projeyi restart ettiğim zaman restart etsin bakalım. Restart etti gördüğünüz üzere. Gelip bu sayfayı yenilediğim zaman gördüğünüz gibi Glances arayüzüne erişmiş oluyorum. Sol üst tarafta C P U, memory kullanım ve yük dağılımını görebilirsiniz. Buradaki containers kısmı özellikle bizim için çok önemli. Hangi container'ımız, yani Coolify içerisindeki hangi proje ne kadar C P U kullanıyor bunu gösteriyor bize. Bu bizim için oldukça faydalı. Hangi network ne kadar kullanılıyor ve aslında file system'da ne kadar yerimiz var. E, onları da sol alttaki bölümden görebiliyoruz. Ve aslında en çok C P U harcayan işlemleri de burada bir e, top komutuyla e, görebileceğiniz şekilde e, bize bastırmış oluyor. Bence harika bir servis. Her Coolify'in içerisinde olması gereken bir e, servis. Docker Compose'unu zaten size göstermiş oldum. Çok basit bir şekilde böyle kurabiliyorsunuz. Şimdi görece daha kompleks bir servis olan, yani hem database hem bir web uygulaması içeren bir e, proje ile devam edelim. Onu Docker Compose'da nasıl kurarız onu görelim. New diyorum tekrardan. Yine Docker Compose'u seçiyorum. Bu sunucu ve buradaki Docker'ımızı seçiyorum. Şimdi Ghost'un kendi Docker Hub'daki sayfasına geldim. Zaten Ghost burada bize bir e, Docker e, Compose dosyası vermiş durumda. Bunu olduğu gibi kopyalıyorum öncelikle ve gelip bir yapıştırıyorum. Şimdi burada değiştirmemiz gereken bazı noktalar olabilir mi diye önden bir bakıyorum. Mesela Ghost'un portu seksen seksen verilmiş. seksen seksen portu Coolify tarafından kullanılıyor olabilir veya başka bir şey tarafından. Ben yine de e, Ghost'un kendi portu olan yirmi üç altmış sekizi kullanmak istiyorum. O yüzden öncelikle şunu bir yirmi üç altmış sekiz yapıyorum. Başka ne de- değişebilirim diye bakıyorum. E, buradaki environment variable'lardan mesela e, Ghost kendine bir U R L vermiş. Bu muhtemelen böyle çalışmayacaktır. Zaten e, ekstra command olarak da buraya eklemişler. E, sadece bir örnektir. E, kendi environment'ınıza göre ayarlayın demek istemiş aslında. E, ben bunu ghost nokta, daha doğrusu şuraya da girerek göstereyim. Ghost nokta dot yigit nokta network e, domain'de kullanacağım. E, sonuna slash ekliyor muyduk? Bir ona bakmam gerekiyor. Eklemiyormuşuz. Tamamdır. E, U R L'imi de girdim buraya. Başka yapacağım herhangi bir değişiklik var mı diye bakıyorum. Yok gibi gözüküyor. Save ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi henüz herhangi bir domain konfigürasyonu yapmadım. Sadece Ghost'un environment variable'ına e, hangi domainde kullanacağımı söyledim. Şimdi gelip e, bu domain e, Ghost'un ayarlarına girip buna bir domain bağlamam gerekiyor. Tekrardan ben buraya ghost nokta dotigit nokta network girersem aslında domain bağlanmış olacak mı? Olmayacak çünkü sonuna bir de e, portu girmem gerekiyor. yirmi üç altmış sekiz portunu seçmiştim. Onu da girdiğime göre artık save edebilirim. Geri geliyorum ve database'im gördüğünüz gibi burada gözüküyor. Ghost'un kendi uygulaması gözüküyor. Bu database, e, Docker Compose'daki bütün servisleri aslında Coolify ayrı ayrı gösterdiği için benim için ekstra bir güzellik. Database'in MySQL e, bir aslında daha doğrusu e, Docker Compose içerisindeki database imajının bir database olduğunu anlayabildiği için e, burada settings'e girerseniz aslında e, kendi backup bölümünü de Coolify'in kendi database özelliklerini de burada görüyor olacaksınız. Bu da çok iyi bir özellik. Şimdi bütün ayarlarımı yaptım. Save etmiştim zaten. Deploy diyorum ve projenin benim için ayağa kalkmasını bekliyorum. Zaten dediğim gibi bende imajlar hali hazırda vardı diye e, hızlı bir şekilde e, proje ayağa kalktı. Links kısmından ghost nokta dotigit nokta network'e gelirsem e, bir dört yüz dört hatası aldık. Tekrardan bir F beş atalım. Tamam, proje daha yeni kalkıyor. İlk sefer kalkıyor diye böyle bir e, hata oldu. Eğer burada sarı yanıyorsa dört yüz dört hatası alacaksınızdır bu arada. Bunu da göstermiş olalım. Şimdi projem running dediğine göre tekrardan F beş atarsam buraya e, şöyle bir çıkıp girelim hatta. E, Logs'a da bakalım önce herhangi bir sorun var mı diye. Herhangi bir sorun yok gibi gözüküyor. Links'e giriyorum. ghost nokta dotigit nokta network. Gördüğünüz gibi e, Ghost platformuyla bir e, aslında blog ayağa kaldırmış oldum. E, elimde ayrı bir database de var. İstersen bunu backup alarak da e, bütün verilerimi istediğim gibi saklayabilirim. Aslında benim Docker Compose ile ilgili anlatacaklarım bu kadardı. E, bu gördüklerinizle alakalı herhangi bir sorunuz olursa mutlaka yorum bölümüne bekliyorum. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.